Kısa bir video ile hemen karşınızdayız. E-Devlet üzerinden artık maske siparişleri alınmaya an itibariyle başladı. Biliyorsunuz dün PTT üzerinden yapılıyordu fakat yoğunluğu PTT'nin serverları kaldıramadığı için E-Devlet üzerine yönlendirildik. Dilerseniz çok kısa ve basit şekilde 2 dakika içerisinde nasıl ücretsiz maske siparişi vereceksiniz ondan size kısaca bahsedeyim. Şuraya basıyoruz arkadaşlar. Maske talebi direkt ana sayfada karşımıza çıkıyor. Gördüğünüz gibi buradan kişisel bilgilerinizi giriyorsunuz. TC kimliğinizi. Bu arada belli kıstasları karşılamanız gerekiyor arkadaşlar. 65 yaş ve altı olmanız gerekiyor. 20 yaş ve üzeri olmanız gerekiyor. TC kimliğinizi giriyorsunuz. İsim bilginizi giriyorsunuz. Daha sonra buraya bir aile bireyi ekleyebiliyorsunuz. Eklediğiniz aile bireyinden sonra adresinizi yazıyorsunuz. Güvenlik sorusunu burada cevapladıktan sonra direkt tiki işaretliyorsunuz arkadaşlar. Karşınıza direkt bu ekran geliyor. Bu ekran karşısında da arkadaşlar burada detaylar yazıyor. Bir paket 5 adet maske hakkı, ücretsiz PTT kargo ile verileceği. Bu kadar basit. Akabinde maskelerin verdiğiniz adrese gelmesini bekleyeceksiniz. PTT üzerinden yapmıyorsunuz arkadaşlar, artık bilginiz olsun. Kesinlikle PTT'nin sitesine girmeye çalışmayın. E-Devlet üzerinden kendi kullanıcı bilgilerinize giriş yaptıktan sonra ana sayfadaki o görsele tıklayarak yönergeleri takip ederek anında giriş yapabiliyorsunuz. Kısa bir videoydu. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.